Merhaba, Organik Annem YouTube kanalına hoş geldiniz sevgili dostlar. Ben Ayşegül. Bu videomda zeytine dair ve zeytin yaprağı sirkesine dair bilgilerini bulacaksınız. Videomun sonuna kadar izleyerek tüm detayları sizlerle paylaşıyor olacağım. Geçmişi binlerce yıl eskiye dayanan, üzerine pek çok efsane yazılmış, söylenmiş, kutsal kabul edilmiş çok özel bir ağaçtır zeytin ağacı. Bin yaşına kadar yaşayabilir. Zeytin yapraklarında bulunan oleuropein maddesi antibiyotiklere karşı direnç kazanmış mikroorganizmalar üzerinde etkili ve çok değerli bir bileşendir. Daha önceki videolarımda zeytin yaprağı sirkesi nasıl yapılır olarak sizlerle paylaşmıştım. Ben de şu an elimdeki olan zeytin yaprakları sirkesini, bilgilerini, faydalarını sizlerle paylaşmak istiyorum bu videoda. Zeytin yaprağı eski çağlara dayan, eski çağlardan bu yana tedavide kullanılmıştır. Doğal antibiyotik ve antioksidan özellikleri taşımaktadır. Zeytin yaprağı ekstratı zeytin ağacı yapraklarından fiziksel ya da kimyasal metotlarla elde edilir. bir gram yaprakta yaklaşık yüzde beş oleuropein bulunurken bir gram zeytin yaprağı ekstratında bu oran yüzde yirmilere çıkmaktadır. Zeytin yaprağı sirkesi bu kadar kıymetli olmasına rağmen fermentasyon süreci uzun olduğu için sanayi üretimi yapılmamaktadır. Biz de bu sebeple kendi evlerimizde yaparak zeytin yaprağının şifasından faydalanmak istiyoruz. Zeytin yaprağında bulunan oleuropein maddesi alkol oluştukça suya geçer. Ekstrakta etil alkolle yapılır. Etil alkol görevini yaptıktan sonra sirke asitine dönüşür ve sonuç olarak ilaç gibi sirke elde edilir. Biz de kendi evimizde ilaç değerinde çok kaliteli bir sirke elde etmiş oluyoruz. Eğer ki e, zeytin yaprağı sirkesi nasıl yapılıyor diyorsanız linkini birazdan ekliyor olacağım. Organik Annem zeytin yaprağı sirkesi olarak da ulaşabilirsiniz. Zeytin yaprağı sirkesinin taşıdığı çok değerli çeşit iyonlar nedeniyle en sağlıklı sıvılardan biridir zeytinyağı sirkesi. Ve geçelim detaylı bir zeytin yaprağı sirkesinin faydaları nelerdir? Hepsini sizler için derledim, topladım. bir. Sinir hücrelerini Alzheimer ve Parkinson hastalıklarına karşı koruyucu etkiye sahiptir. Zeytin yaprağı antioksidan içeriğiyle hücrelerin genetik hasarlanmasını önleyerek tümör oluşumuna karşı koruyucu etki sağlıyor.
Kalp ve damar sağlığını korur, tansiyonu düşürücü ve ödem atmada etki göstermektedir. Zeytin yaprağındaki oleuropein maddesinin bağışıklık sistemini güçlendirmek için faydalı olduğu bilinmektedir. Zeytin yaprağı çok etkili bir antibakteriyel, yani mikro, mikrop öldürücü, antiviral, virüs öldürücü etkisi olduğu bilinmektedir. Taşıdığı iyonlar neticesinde sindirimi kolaylaştırır, egzama, kalp kasları, zindelik verme, kanı temizleme gibi birçok faydası olduğu bilinmektedir. Kırışıklık giderici ve hücre yenileyici özelliği sayesinde yüzdeki kırışıklıkları azaltabilir. Ve doğum sonrası toparlanmasında fayda sağladığı bilinmektedir. Zeytin ağacının iki bin yıllık ömrünün e, sebebinin oleuropein maddesinin maddesinden kaynaklandığı bilinmektedir. Yani bu kadar faydalı bir e, bitkiyi, yaprağı umarım e, mutfaklarımızda e, daha çok kullanmaya başlarız, daha çok yer veririz diyorum. Biz de bu kadar faydalı bir bitkiyi sirke yaparak mutfağımıza daha çok yer veriyoruz. Zeytin yaprağına dair anlatmak istedim, aktarmak istediklerim şimdilik bu kadar. Ee, video faydalı olmuşsa lütfen kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sosyal medya hesaplarımdan takip edebilirsiniz. Güncel paylaşımlarım mevcut. Bir sonraki sağlıklı videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Organik Annem YouTube kanalımda kalın.
Organik Anne.